Bizler daha dün gibi hatırlıyoruz gençlerimizin okula başladıkları ilk yılları. Daha dün gibi aklımızda arkadaşlarıyla ilk paylaşımları, sevinçleri ve hüzünleri. Zaman hızla ilerliyor. Nitelikli çalışmalarıyla fark yaratan eğitim kadromuz ve çağdaş eğitimcilik anlayışımızla bilim, sanat ve spor alanlarında ülkemizde ve uluslararası platformlarda aldığımız ödüller, dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitimine devam eden ve yine dünyanın gelişmiş ülkelerinde mesleklerini başarıyla sürdüren mezunlarımız. Bugün eğitimde yirmi yedinci yılını tamamlayan Levent Schools'un gurur tablosudur.
Oturmuş bir eğitim kadrosuyla çocuklarımızı geleceğe hazırlamaktayız. Bundan da her zaman gurur duyduk, gurur duyacağız. Levent Okulları her zaman eğitimde öncü olmaya devam edecektir.